Mayıs ayında Koç burçlarını neler bekliyor? Bir kere her şeyden önce çok muhteşem bir şey söyleyeceğim. Dördüncü evlerine Jüpiter giriyor. Koç burçları ev, toprak, araba konularıyla ilgili mutlu olacaklar. Son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmeler hayatlarında ortaya çıkacak bu konular üstünden. Özellikle spesifik olarak aynı zamanda da iş hayatlarına da pozitif ve olumlu yönde etkiler kendini gösterecek. Ama özellikle anne, sevgi, kalp konularıyla ilgili çok pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayacaklar. Anneleriyle ilgili daha mutlu olabilirler, daha rahat edebilirler. Evlerinde yaşadıkları yerde daha mutlu olabilirler, daha rahat edebilirler. Özellikle Mayıs'ın 15'inden sonra bu süreç başlıyor ve 2026'nın Haziran'ına kadar olan süreçte gittikçe yükselecek ve kendini gösterecek. Ama Satürn birinci evinizde, o yüzden farkındalığa, derinliğe, kendinizi daha iyi bir noktaya götürmeye, her türlü terapi ve enerji çalışması, meditasyon, bilinçaltı çalışmasına yönelmenizi çok tavsiye ediyorum. 2028 Mart'a kadar bunlara ihtiyacınız var.